Ne yapıyorsun Muhammed Emin?
Böyle yapıyor.
O ne demek?
Şöyle böyle yapıyor ve yiyor. Bak.
O ne oluyor?
Böyle.
Asker selamı mı veriyorsun?
Ana bu
Askerler nasıl selam verir?
Ana asker vermiyor, konuşmuyor.
Ha, konuşmuyor mu?
Konuşmuyor. Söyle.
Sen asker araçların vardı ya, onun için sormak istemiştim.
Ana ışıkları niye kırdın? Açıyor.
Kırmadım anneciğim, sadece taktım.
Ana bu da nasıl?
Bilmiyorum.
Yedi konu arabada tamir edelim.
Tamire mi gidiyor arabalar?
Tamam. Heh, geldik tamirci. Yine araba. Diğer araba taşıdı. Üçüncü araba. Üçüncü araba geldik. Üçüncü araba bu tamam. Bunu tamirci götürelim. Bunu da tamirci götürelim. Götür. Tamam gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Tamam herkes gidelim. Kaç. Ay. Düt, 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 düt. İki geldi. Yine araba. Durduk. Araba bulduk. Dur. Tamam şimdi araba başka araba. Bakın bu tarafta. Heh, tamam. Tamam şimdi araba götürelim. Bunları araba götürelim. Hadi gidelim.
Git, git. Tam ya olsun. Bir sonra bu tamir. Şimdi bunu askere gidelim. Siz de yatağıma gidelim. Tamam. Herkes gidiyor. Tüt tüt tüt. Tüt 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 tüt. Tüt tüt tüt. Tüt. Tüt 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 tüt. Asker araba gitti.
Asker arabası gitti mi oğlum?
Tırdan gitti.
Tır.
Evet.
Aa, nereye gitti o asker arabasının tırı?
Başka araba gidiyor.
Başka araba almaya mı gidiyor?
Evet. Bu taraftan gidiyor.
Nerede var ki başka araba acaba?
Şuradan gidiyor. Başka araba.
Bence arabalar burada hepsi.
Tamam, başka araba taşıdım.
Başka arabayı taşı bakalım. Hangi arabaları taşımak istersin?
Buna, buna.
Ha, asker arabalarını taşımak istiyorsun.
Evet. Ben bir arabaya askere taşımayayım. Bunu araçtan taşıyayım.
Taşı bakalım, nereye taşımak istersin?
Peki bu taraftan park edecek.
Oradan park edeceksin.
Yolu arayış.
Sen asker arabalarını çok mu sevdin?
Çok sevmedim.
Artık.
Nereden çıkarttın?
Çünkü başka arabaya gidecek.
Başka arabalar mı getireceksin?
Evet, başka araba istiyor.
Ha.
Başka araba değişti.
Asker tırına başka arabaları mı koyacaksın?
Evet.
Sıra hangi arabalarda o zaman?
Bu da asker araba götürüyor. Bir adama.
Aa, adamlar mı götürüyor?
Evet, burası araba adamlar inşallah.